Yani koca İstanbul'da hiç avukat kalmamış gibi Turgut geldi. Buraya avukat oldu. Normal mi? Normal mi? Doğru. Başka kimse yok mu? Yok. Çünkü evren çok tatlı. Anlatırım sonra uzun hikaye. Sonra gelince kanka vallahi hiç normal değil. Seni boşanma avukatı gelsin danışman olsun yani Allah Allah. Neyse plan ne? Gidip soracağım. Bora Bey'e mi? Turgut Bey'e. Hmm. Merhaba. Turgut Bey değil mi? Hukuk danışmanı. Ta kendisi. Siz model falan mısınız? Burada çekim falan mı yapılıyor yoksa? <laughs> ee, yok öyle değil. Ben Bora'nın ortağıyım. Aynı zamanda da portalın baş editörüyüm. Tuğçe Dikman. Çok memnun oldum Tuğçe Hanım. <laughs> ben de çok memnun oldum. Ee, e neler yapıyorsunuz acaba? İyi. Yani teliflerle ilgili işte birkaç dosya inceliyorum. Biz acaba sizinle daha önce bir yerden tanışmış olabilir miyiz? Yüzünüz bana hiç yabancı gelmiyor da böyle bir davette falan mesela. Pek sanmıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle bir güzelliği unutmuş olmam mümkün değil. <laughs> evet, orası öyle. Ee, belki sizinle başka bir işimiz olmuştur. Tuğçe Hanım! Tuğçe hanım. Efendim Ada. Bora Bey sizi arıyor her yerde fıldır fıldır. Çok acilmiş. Ne neden? Ne varmış o kadar acil acaba? Hiç bilemiyorum hiç bilemiyorum. Soramadım çok acildi. panikti, sizin odanızdan çıkıyordu falan. Bize öyle rastlaştık sizi bekliyor. Tamam. Turgut Beyciğim çok memnun oldum tanıştığıma. Ben de çok Görüşmek memnun Görüşmek üzere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne acaba ya? Ay, acaba ne ya? Ben de sana bakmaya geliyordum. Neden? Neden Tuğçan'ın bir şey mi dedi ne oldu? Yok. Ne peki Bora Bey mi bir şey dedi? O mu dedi ne dedi? Hayır canım kimse bir şey demedi. Yani seni görmeye gelecektim işte. Turgut Bey. Sizden ufak bir ricam olacak Turgut Bey. Bu benim durumu. Yani şu boşanma meselesinden kimseye bahsetmezseniz çok sevinirim. Özellikle de Bora Bey'e. Ne isterseniz ben sizin emrinize amadıyım. Ama bak böyle olmuyor gerçekten güceniyorum. Otursana. Bora Bey sizi tam olarak neden çağırmış? Telif'le ilgili danışmanlık vermem için. Ama o odada iyi kurtardım durumu değil mi? Yani bir teşekkür hak ediyorum artık. Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Vallahi beni kurtardınız. Beni gerçekten kurtardınız. Çok sağ olun. Telif diyordunuz. Sizin telifle ne alakanız var? Uzmanlık alanlarından sadece bir tanesi. Peki siz nasıl tanıştınız Bora Bey'le? <laughs> Hadi. Bak ha? şimdi ben Kendimi övmeyi pek sevmem. Hiç. <gülüyor> <gülüyor> Ama piyasada gerçekten bilinen bir avukatım diyelim. Bana normale denk gelmez ki. Bela çekiyorum, bela. Bir şey mi dedim? Yok ben demedim, siz diyordunuz. Borabeli nasıl tanıştığınızı anlatıyordunuz. Ha, ortak arkadaşın bir referans Başar ve Tuğçe. Ya ben sana bir şey soracağım. Sen bu evliliğin duyulmasından neden bu kadar korkuyorsun ki? Senin özel hayatına hangi sıfatla, hangi akla karışabilir yani? Rüzgar var ya Rüzgar. O Rüzgar. Rüzgar da burada çalışıyor. Bu şirkette çalışıyor. Bora Bey de şirket içinde evli çiftlere karşı istemiyor. Adamın şirketi sonuçta ne diyebilirsiniz ki? Karşı yani böyle şeylere. Ne diyorsun ya? Vallahi durum vahimmiş. Çok, çok vahim. Ama sen artık boşanacaksın. Yani bundan sonra hayatına özgür ve bekar bir kadın olarak Yeniden başlayacaksın. Ha? Ben de seni arıyordum. Ee, beni arıyormuşsun Bora? Seni mi arıyormuşum? Evet Ada söyledi. Ha. Evet. Ee, evet Hoca ben seni arıyordum. Sana bir soru soracaktım ben sorumun cevabını aldım. Onu söylüyordur Ada sana. Hmm. hmm. Bayağı telaşlı görünüyordu ama. Beni Turgut Bey'in yanından uzaklaştırmaya mı çalıştı artık aklımdan ne geçiyorsa? Ada bu işte. Yani her şey olabilir. Ada Turgut Bey'in yanında. Evet. Hala orada. Hmm. Görüyorum. Kolay gelsin Tuğçe. Sen bu kıza ne ara bu kadar aşık oldun Bora? geç kalınmış yani bir karardı. Şu an burada bu konuyu konuşmamız bile gereksiz aslında. Onu istemediğini geç de olsa anlamış olmanı takdir ediyorum. Bu kararı vermek gerçekten zordu biliyor musun? Ben adım gibi eminim. Onu istemiyorum asla. Bir anlık sinirle verilmiş bir karar olmadığına sevindim. Senin mutsuz olmanı asla istemem Adaşım. Adaşım ne lan? Teşekkür ederim Allah razı olsun. Ben gideyim eşimin başına döneyim. Bora Bey de daha fazla şüphelenmesin. Tamam merak etme ben senin her zaman yanındayım. Sağ ol. Sağ ol. Bitti. Ha, hayatım bir tane daha kahve verir misin bana? Çok güzel olmuş hadi. Aşkım bu dördüncü kahve İçme sen mi aşk Bakışlarım falan bir değişti ya. Ha? İçeyim hayatım, içeyim. Niye içmeyeyim? İyi geliyor, bana kahve güzel geliyor. O yüzden elinden seviyorum kahveyi. Dur sen şimdi kahveyi bir bırak, ben sana bir şey soracağım. Ya şu Turgut nerede çıktı birden bir aşkım mantar gibi ya? Ha Turgut, bilmem. Orasını sen daha iyi bilirsin aslında. Aşkım niye bana öyle bakıyorsun? Nasıl of ya? Ali, korkutma beni. Ha? Ayrıca ben nereden bileceğim Turgut'u? Bora Bey'e sor sen onu. dedim. Alo. Hah, tam geliyorum kuzen. Tamam. Ne diyor. Beni çağırıyor. Ben gidip geliyorum. Hayatım sen de bir kahve koy gelince içelim tamam mı? Aşkım ne kahvesi hala kahve diyor ya. Normal kahve. Ey Allah'ım. Korkut işinde bir düzenemeye zaman. Kuzen ne oldu böyle bir Sinirli gibisin. Sen niye öyle bakıyorsun bana? Nasıl? Niye öyle bakıyorsun sen bana? Nasıl bakıyorum? Hemen birini öldürecekmiş gibi. Yo hayır ilahi. O Doğruymuş öyle. Doğruymuş. Adanın ilk aşkı... ...o Turgut denen herif. Bu Turgut olay kesin mi? Kesin bilgi mi kuzen? Kesin. Of. Ha? Kesin abi kesin. Kesin kendi gözlerimle gördüm. Kendi kulaklarımla duydum her şeyi. Kuzen sana hiç yakışıyor mu böyle kapı dinlemek, kapı aralığından izlemek falan böyle insanları? Sen git direkt sor. Ulan sormadın mı sanıyorsun? Sordum. Sordum nerede olduğunu bile bilmiyorum dedi. Sonra da onları yemek yerken gördüm. Şimdi yanından ayrılmıyor. Kuzen şu masaya sürekli vurup duruyorsun. Gergin bir ortam oldu iyice Türk dizisi gibi ya. Şey yapma sen bence git aday bildiğini söyle abi. Söyleyemem Ali. Söyleyemem ada yine kaçar. <laughs> kaçmaz öyle düşünme kaçmaz ya şey değil ya git bence söyle sen öyle bir ama bu sefer öyle bir şey yapacağım ki öyle öyle bir şey yapacağım ki Hadi asla kaçamayacak asla kaçamayacak kaçamazsın kaçamazsın tamam kahve içeceğim ben canım kahve istiyor istiyor musun kahve hiç, hiç. Kahveyi, İç iç kahveyi sürahiyle iç sürahiyle içeceğim sürahiyle kahve içeceğim Haydi bakalım